Herkese merhaba. Bay Mobil kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Redmi Note 9'a miui 12 geldi. Buradaki değişiklikleri hem de miui 12'ye nasıl güncelleyeceğimizden bahsedeceğim. Miui 12 biliyorsunuz Xiaomi telefonlara gelen bir güncelleme ve bu güncellemeyle telefonumuz baştan sona, baştan aşağı değişiyor. Yeni bir telefon kullanıyormuşuz gibi oluyor. Ben açıkçası bu tarz güncellemeleri seviyorum ve durmadan, yani gelir gelmez yaparım. Hatta öncesinde betaları kurmuşluğum da var. Kanalda videolarımız da mevcut. Şu anda Redmi Note 9 elimizde var. Yakında bunun güncellemesi, daha doğrusu yakında bunun incelemesi de gelecek ama bu sürüm gelmişken bir kurup denemek istiyorum açıkçası. Bizde evde bir Mi 9 da var. Mi 9'da da uzun süredir miui 12 kullanıyorum. Dolayısıyla buna gelen miui 12 ile bir karşılaştırma da yapabilirim. Daha iyi yorum da yapabilirim açıkçası. O yüzden hızlı bir şekilde deniyorum. Şimdi siz de Note 8 olsun, Note 8 Pro olsun, 9, 9 Pro olsun, 9S olsun bunları kullanıyor olabilirsiniz. Telefonunuza direkt sisteme güncelleme düşmemiş olabilir. Şöyle yapacaksınız. Ben de tabi bulamadım. Bunu bir denemek istedim. Tabi şu anda gördüğünüz gibi burada güncelleme gelmiş, güncelleme mevcut yazıyor. Bu bildirim düşmeyebilir telefonunuza. Şöyle yapıyorsunuz. Ayarlara giriyorsunuz. Ayarlarda güncelleme yazıyorsunuz. Ben direkt menüyü bulamadım. O yüzden kısa yoldan ayarlara güncelleme yazdım. Şu arama kısmına. Arama kısmı da şurada arkadaşlar. Buraya güncelleme yazıyorum. Güncelleme yazınca da şöyle hatta göstereyim. Güncelleme, sistem güncelleme kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi miui 12 gelmiş bulunuyor. Tabi miui 12'de gelen her özellik her telefona gelmiyor maalesef. Bunu biraz kırparak gönderiyorlar. Özellikle düşük telefonlara. Biz şimdi bu telefona hangi özellikler geldi? Bir bunu kontrol edelim. Şimdi kayan pencereler gelmiş. Bunu göstereceğim. Ayrıca kanalımızda mevcut bu miui 12 özellikleri, yeni özellikler başlığı altında. Biz bunların hepsini göstermiştik. Kontrol merkezi geliyor. Yine en çok beğeni alan değişikliklerden biriydi. Karanlık mod, piyasadaki en iyi karanlık mod diyebilirim bunun için. Karanlık modu desteklemeyen bütün uygulamalar bile siyah oluyor. Yani karanlık mod açık olduğunda atıyorum. Şu anda mesela Facebook'ta karanlık yok. Yani Facebook karanlık modunuz açık da olsa kapalı da olsa beyaz gösteriyor. Bu mod açıkken miui 12'de Facebook bile karanlık mod olabiliyor. Desteklemeyen her uygulama karanlık mod oluyor ve bunu gerçekten iyi yapıyor.
Yeni animasyonlar geliyor. Onun dışında sisteme optimizasyonlar var. Durum çubuğu, bildirim çubukları ile ilgili düzenlemeler var. Ana ekran, uygulama çekmecesi, kamera ile ilgili yeni filtreler varmış. Yeni video filtreleri varmış. Burada ayrıntıları var. Hava durumu güncellemesi var. Ayarlarda çeşitli güncellemeler var. Notlar yine miui 12 ile biraz değişti. O var. Güvenlik güncellemesi var. Güvenlik uygulamasındaki güncellemelerden bahsediyor. Ve bu şekilde aslında kaç megabayt, gigabayt bakalım. 661 megabayt. Şimdi ben bu güncellemeyi indiriyorum. İndirsin, kuralım. Kurulmuş halinde yine beraber bir videoda, videonun devamında göstereyim size. Şimdilik devamında görüşürüz. Evet, şu anda indirdi. 600 küsür megabaytlık bir güncelleme gelmişti. Bunu indirdi. Şu an biz de yeniden başlatıyoruz. Tabii ki bu orijinal sürüm yüklü, yani global sürüm yüklü, herhangi bir işlem yapılmamış, TWRP yüklü olmayan Xiaomi'lerde deneyeceğiniz güncelleme türü. Öbür türlü TWRP'den güncelleme yapmanız gerekiyor. Bilmeyenler hiç boş versin, kurcalamasın diyelim. Şimdi biz yeniden başlat diyelim. Evet. Miui 12 yüklendi. Şu an başlatma arayüzü bile değişti. Baştan aşağı bu sürüm tabii ki telefonunuzu değiştiriyor. Şimdi bakacağız yine kısa bir şekilde neler değişti, neler değişmedi. Evet, şu an telefonumuza miui 12 sürümü yüklendi. Burada da cihazla ilgili ya da sürümle ilgili bize bilgiler de veriyor. Gördüğünüz gibi yalnız senin diyor, miui 12 ile tanış diyor. Miui 12 ile gelen duvar kağıdı yüklü hazır. Tabi bildirim merkezimiz değişmedi. Bunu da değiştirebiliyoruz. Ona da bakacağız. Burada tekrardan bahsediyorum. Kayan pencere. Bu kayan pencereler şöyleydi sanırım. Birkaç uygulamaya girelim. Mesaja girdik diyelim. Şöyle göstermiş olayım. Hatta şuradan göstereyim ben.
Biraz da yakınlaştırayım. Evet. Şuradan göstereyim. Çıktık buradan. Buraya girdik. Buradan da çıktık. Galeriye girdik. Buradan da çıktık. Şöyle son uygulamalar. Buralarda bir yerde kayan pencere olması gerekiyordu. Şurada var gördüğünüz gibi. Kayan pencerelerde biz bu uygulamaları açabiliyoruz. Ne işe yarıyor? Bu şekilde uygulamayı istediğiniz yere tutturabiliyorsunuz. Tabii ki bunu küçültebiliyorsunuz da. Nasıl küçülüyordu? Bakayım. Evet. Şu şekilde yanlardan tutup küçültebiliyorsunuz vesaire. Bir köşeye bırakabiliyorsunuz. Evet, şöyle aldık. Şu şekilde kayan pencere olayı buydu. Sevgili arkadaşlar. Biz bunu kapatalım. Nasıl kapanıyordu? Evet, gitti. Başka ne olayımız vardı? Buraya tekrar bu güncelleme olayına kısmına geliyorum. Kayan pencere buydu. Devamında kontrol merkezi, bildirim çubuğumuz, kontrol merkezimiz. Şunu aşağı indiriyoruz. MIUI 11'deki kontrol merkezimiz de duruyor. 12 ile beraber yenisi geldi. Ona bakacağız. Hatta bakalım. Beraber bakalım hemen hızlı bir şekilde. Şuraya kontrol merkezi yazalım. Şimdi bulması zor olur. Evet. Gördüğünüz gibi buradan kontrol merkezi çıktı. Bu değil. Nereden açıyorduk? Yeni kontrol merkezini kullan diyor. Tabi burada farklı geliştirmeler de yapabilirsiniz. Onlara çok girmeyeceğim. Şöyle indirdik. Gördüğünüz gibi sağ taraftan indirdiğinizde kontrol merkezi geliyor. Sol taraftan indirdiğinizde bildirim çubuğu geliyor. Bildirimleri gösteriyor. Devamında ne var? Bakıyorum. Devamında neler gelmiş? Kontrol merkezini gösterdik. Karanlık mod hemen açalım. Burada karanlık modumuz da aktif oldu. Bu şekilde karanlık modumuz. Dediğim gibi bu Xiaomi'de MIUI 12 ile beraber gelen karanlık mod gerçekten güzel. Mesela şu an S10 Plus'ta kullanıyorum. One UI 2.5 sürümü var. Son sürüm. Oradaki karanlık mod bunun kadar iyi değil. Atıyorum bir Facebook'ta karanlık olmuyor. Hala gecenin bir yarısı Facebook'a girdiğinizde beyaz kullanabiliyorsunuz. Burada destekleyen desteklemeyen bütün sürümler, bütün uygulamalar kararıyor. Karanlık moda geçiyor. Bu önemliydi. Güzeldi de. Hatta çok da iyi çalışıyor.
Onun dışında çeşitli animasyonlar var. Bunları kullanırken yine göreceksiniz, fark edeceksiniz diyelim. Sevgili arkadaşlar, kamera arayüzünde, efendim animasyonlarda, geçişlerde atıyorum mesela şu an gördüm, denk geldim. Güvenlik adlı uygulamada çeşitli değişiklikler meydana geldi. Bu değişiklikleri yine aynı şekilde benim diğer videolarımdan izleyebilirsiniz. miui 12 ile gelen özellikleri kapsamlı bir şekilde gösterdim. En iyi 5 özelliği anlattığımız videomuz var. Dolayısıyla oralara da bakabilirsiniz. Ben çok fazla üzerinde durmuyorum. Geçiyorum. Videoyu da burada bitireceğim. Umarım da faydalı olmuştur sevgili arkadaşlar. Bu şekilde hem de güncellemeyi nasıl yapabildiğimizi öğrenmiş olduk, görmüş olduk. Güncellemeleri yapın arkadaşlar. Güncellemeler telefonunuzu daha iyi hale, daha güzel hale getiriyor. Tabii ki de bazı şeylerde, nasıl desem, yeni güncellemelerde çeşitli sorunlar yaşayabiliyoruz. Mesela pilimiz daha hızlı bitebiliyor. Kasmalar, donmalar geçişlerde olabiliyor. Bunlar güncelleme ile alakalı değil. Telefonumuzda çok şey biriktiğinden oluyor aslında. Güncelleme yaptıktan sonra telefonumuzu sıfırlarsak eğer bu tarz hataları da gidermiş olursunuz. Dediğim gibi ufak tefek hatalar olabiliyor bazen güncellemelerde. Bu sadece şeyde değil. Bu sadece Xiaomi'ye özgü bir durum değil. Samsung'da da Apple'da da yeni güncellemeler bazen problem yaratabiliyor. Bunlar ufak ufak yeni yeni ekstra verilen güncellemelerle düzeltiliyor. Dediğim gibi umarım faydalı olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.